İbrahim Tatlıses'in sitemine Adalet Sara'dan gönderme. 7 çocuk babası 70 yaşındaki İbrahim Tatlıses, Twitter hesabından Babalar Günü ile ilgili sitem dolu bir mesaj paylaşmıştı. Tatlıses'e, aralarının bozuk olduğu bilinen eski eşi Adalet Sara'dan imalı bir cevap geldi. İbrahim Tatlıses, sosyal medya hesabından, "Baba candır, babanın kıymetini bilmeyenler ahmak oğlu ahmaktır" mesajını paylaştı. Bir süredir oğlu Ahmet Tatlıses ile sorunlar yaşayan ünlü türkücünün bu paylaşımı, oğluna mı, sorularını akıllara getirdi. Ahmet Tatlıses sessizliğini korurken annesi Adalet Sara'nın Instagram hesabından paylaştığı bir gönderiyi kendi sayfasında yayınladı. Adalet Sara paylaşımında şu ifadelere yer verdi: "Bugün babalar günümüş. Hangi babaların günü kutlu olsun, anneden öksüzüne anne olmuş, çıkarına uçkuruna el uğruna evladını feda etmeyenlerin. Kız oğlan, üvey öz ayrımı yapmadan sevgisini kuruşunu pay edenlerin. Namus davası, diye annesine, kızına, karısına hayatı zindan etmeyenlerin. Evladının derdiyle dertlenen, mutluluğuyla mutlananların. Kendisi ferahlık içinde, evladını bedbahtlıkla yaşatmayanların. Kendisinin olmasa da, baba şefkatiyle evladıymış gibi evlat büyütenlerin. Bugün babalar günümüş. Hangi babaların günü kutlu olsun? Hayat yükü omuzunda olan, babadan yetim kalmışların, baba gibi baba olanların ve baba gibi annelerin günü kutlu olsun."